Arabistan bölgesinde Hazreti İbrahim'e inananların sayısı oldukça azalmış ve insanlar kendi yaptıkları heykellere, putlara tapmaya başlamıştı. Fil vakasının yaşanmasından sonra Kabe'nin değeri insanların gözünde kat be kat artmış ve Mekke civar bölgelerden insanların akın akın hac maksadıyla uğradığı bir belde haline gelmişti. Mekkeliler geçimini ticaretle sağlarlardı. Putperestlerin Mekke'ye gelip gitmeleri sayesinde bazı Mekke tüccarları zenginliklerine zenginlik katmıştı. Böyle bir dönemde Hazreti Peygamber'e ilk vahiy geldi. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku, o insanı alaktan yarattı. Oku, Rabbin sonsuz kerem sahibidir. O Rab ki kalemle yazmayı öğretti, İnsana bilmediklerini öğretti. Peygamberlerin sonuncusu Efendimiz Hazreti Muhammed'e peygamberlik vazifesi verileli 3 sene olmuştu. 3 senelik gizli davetten sonra Allah Azze ve Celle, emrolunduğun şeyi açıkça anlat, müşriklerden yüz çevir, alay edenlere karşı biz sana yeteriz buyurdu. Bu ayetlerin üzerine İslam daveti açıktan yapılmaya başlandı. Lakin bu davet Mekkeli müşriklerin, özellikle de Mekkeli zenginlerin asla işlerine gelmiyordu. Zira Hazreti Peygamber insanları tapmış oldukları putlardan yüz çevirtip tek ilah olan Allahu Celle Celaluhu'ya inanmaya, Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmeye çağırıyordu. Şayet bu davet kabul görür ve Mekke'deki putlar yıkılırsa, Arabistan bölgesindeki putperestler Mekke'ye gelmeyecek ve Mekkeli tüccarların gelirleri azalacak, belki zenginlikleri sona erecekti. Ayrıca Kureyşliler tüm Arabistan topraklarında en itibarlı kabilelerden biriydi. Şayet atalarının putperest inançlarından vazgeçerlerse tüm Arabistan'da itibarlarının zedelenmesinden endişeleniyorlardı. Üstelik yüzyıllarca putlara tapmış olan atalarının dinlerini terk etmek de istemiyorlardı. Bu ve daha birçok sebepten dolayı Mekkeli müşrikler İslam'ın yayılmasını engellemeye çalışıyor, Müslüman olanlara birçok zulümlerde bulunuyorlardı. Müslüman olanlarla kimse alışveriş yapmıyordu. Müşrikler güçsüz Müslümanları tek tek yakalayıp işkence etmeye ve şehit etmeye başlamışlardı. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, Kureyşlilerin gaddarca zulümleri karşısında Müslümanlardan zayıf olanlara Habeşistan'a hicret etmeleri ve Müslümanların içinde bulunduğu sıkıntılardan kurtuluşuna kadar orada kalmaları emrini verdi. Müslümanlara yapılan zulümler vahşet derecesine ulaşmıştı. Öyle ki Peygamber Efendimizin dahi tahammül gücünü zorlamaya başlamıştı.
Müslümanlar bu dayanılmaz işkenceler karşısında artık Mekke'de oturamayacak hale gelmişlerdi. İçinde bulundukları durumu Peygamber Efendimiz'e arz ettiler ve hicret etmek için izin istediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Müslümanlara Medine yollarını işaret etti ve şöyle buyurdu. Bundan böyle sizin hicret edeceğiniz şehrin iki kara taşlık arasında hurmalık bir yer olduğu bana gösterildi ve Allah Azze ve Celle sizin için kardeşler ve huzur bulacağınız bir diyar lütfetti. Bundan sonra Müslümanlar müşriklere hissettirmeden hazırlandılar. Birbirlerine yardım ederek gizlice bölük bölük hicret etmeye başladılar. Böylece Medine, Müslümanlar için bir barınak ve sığınak haline geldi. Mekkeli müşriklerin de korktukları başına gelmişti. İslam Mekke dışına taşmış ve Medine halkı nezdinde büyük bir itibar kazanmıştı. Medineli Müslümanlar Mekke'den gelen Müslüman kardeşlerini kucaklayarak karşılamış, onlara canı gönülden yardım etmişlerdi. Bu yüzden Mekkeli Müslümanlara muhacir, Medineli Müslümanlara ise yardım edenler anlamında ensar denilmişti. Ve Medine, Müslümanların bir gün Allah'ın dinini hakim kılmak için hazırlık yaptıkları bir karargah haline gelmişti. Muhacirler ve ensar ile onlara güzelce tabi olanlar var ya, Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Allah onlara içinde ebedi kalacakları, zemininden ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte büyük kurtuluş budur. Mekkeli müşrikler, İslam'ın Medine'de yerleşip yayılmasını hazmedemiyorlar. İslam'ı ve Müslümanları yok etmek için Müslüman kılığına girmiş münafıklar ve Medine'de yaşayan Yahudiler eliyle Medine'de fesat çıkarmaya çalışıyorlardı. Mekkeli müşrikler onlarla anlaşarak Medine'de Müslümanlara rahat vermemelerini istiyor ve eğer dinlemez de onlara sahip çıkarlarsa tüm güçleriyle Medine'ye saldıracaklarını ve kimseyi sağ bırakmayacaklarını söyleyerek tehdit ediyorlardı. Buna ek olarak Medine'ye küçük gruplar halinde haydutlar göndererek Medine'deki Müslümanların sürülerini ve tarlalarını yağma ettirerek Müslümanlara Medine'de de rahat vermiyorlardı. Üstelik Mekkeli müşrikler Mekke'de muhacirlere ait ne kadar eşya ve mal varsa hepsine el koymuşlardı. Müslümanların hac vazifelerini yerine getirmelerine ise kesinlikle izin vermiyorlardı. Durum çok hassaslaşmış ve iyice tehlike arz eder hale gelmişti. Müslümanlar geceleri Medine sokaklarında nöbet tutuyor, Yahudi ve müşriklerden bir baskın ihtimaline karşı her türlü tedbiri alıyorlardı. Hadiseler öyle seyretmeye başlamıştı ki, Allah Resulü'nün o güne kadar takip ettiği sabır ve tahammül siyaseti ile barış ortamı oluşturma imkanı kalmamıştı. İslam devleti olmadan İslam'ın yaşanması mümkün değildi. Nitekim Hazreti Peygamber Efendimiz sabır ve tahammülden sonra kendilerinin müdafaa konumunda kalmasının da kafi gelmediğini görünce Rabbine sığınarak gelecek vahyi bekledi. Nihayet müşriklerin iyice azgınlaştıkları böyle bir zamanda dini, vatanı ve inananları muhafaza etmek için zaruret haline gelmiş olan cihat hamlesine izin veren ayeti kerimeler nazil oldu. Size karşı savaşanlarla siz de Allah yolunda savaşın, fakat haddi aşmayın, muhakkak ki Allah haddi aşanları sevmez. Ey inananlar, korunma tedbirleri alın, bölük bölük veya hep birlikte savaşa gidin. Allah Azze ve Celle savaşın hangi sebep ve gaye için yapılacağına dair hükmünü de şöyle bildirmişti. Artık fitne kalmayıncaya ve din tamamen Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. Allah Azze ve Celle'den savaşın emri gelmişti. Artık savunmayı bırakıp saldırıya geçme zamanı gelmişti. Bu ilahi beyanlardan sonra Peygamber Efendimiz ve ona tabi olan müminler, müşriklere karşı savaşmak üzere her bakımdan ciddi bir hazırlık içine girdiler. Peygamber Efendimiz Medine dışına askeri birlikler göndererek Medine ve çevresini kontrol altında tutmaya ve civardaki gayrimüslim devletlerle ilişkiler kurarak barış anlaşmaları yapmaya ve onlara İslam'ı anlatmaya başladı. Müslümanların sayısı gün geçtikçe çoğalıyor, İslam devleti güçleniyordu. Müslümanlar ile Mekkeli müşrikler arasında ise artık harp hukuku yürürlüğe girmişti. Mekkeli müşriklerin İslam'ı önleme saldırılarına karşılık Müslümanlar da karşı saldırıya geçmişlerdi. Medine, Mekkeli müşriklerin hayat damarı olan ticaret yolunun üzerindeydi. Müslümanlar bundan istifade ile Mekkelilerin ticaret kervanlarını geçirdiği yolları tutarak Suriye'ye mal götürmelerine ve ticaretlerine engel oluyorlardı. Bu kervan saldırıları yalnızca harp halinde olan Mekkelilere ait kervanlara yapılmakta, harp halinde olmayan diğer gayrimüslim devletlerin kervanlarına dokunulmamaktaydı. Mekkeli müşriklere karşı Sifülbahır Seriyesi, Ebva Gazvesi, Batn-ı Nahle Seferi gibi birçok seriyeler ve gazveler düzenlenmişti. O sene Mekkeli müşriklerin çok büyük bir kervanı Doğu Roma'ya bağlı Şam şehrinden dönmekteydi. Bu kervan 50.000 dinar gibi büyük sermayeli ve 1000 deveden oluşan büyük bir ticaret kervanıydı. Kervanın başında Mekke'nin önde gelenlerinden Ebu Süfyan ve Amr bin As gibi 30-40 kişi bulunmaktaydı.
Kureyş müşrikleri, Müslümanların hac yapmalarına mani oldukları ve Mekke'deki mallarını gasp ettikleri için Müslümanların da buna bir misilleme yapacaklarını biliyorlardı. Ebu Süfyan Mekke'ye bir adam yollayarak kervanın Müslümanların saldırısına uğrayacağını ve ordu toplayarak kervanı korumaya gelmelerini istedi. Müslümanların Kureyş kervanına saldıracağı haberi Mekke'ye ulaştığında müşrikler dehşete ve öfkeye kapıldılar. Kervan mallarını korumak için Ebu Leheb hariç bütün Mekkeliler savaşmak üzere 100 at ve 700 deveden oluşan yaklaşık 1000 kişilik zırhlı bir ordu toplayarak kervana doğru yola koyuldular. Peygamber Efendimiz 313 kişilik İslam ordusuyla Medine'den yola çıkmıştı. Ordunun 64'ü muhacirden, geri kalanı ensardandı. 3'ü atlı, 70'i develi, diğerleri de yaya idiler. Hazreti Peygamber daha önceden kervanı araştırması için gözcüler göndermişti. İki gözcü develerine su içirmek için Bedir kuyularına vardılar ve develerini çökerttiler. Cüheyne kabilesinden iki kızın kuyu başında konuşmasını işittiler. Kızlar kervanın yarın veyahut öbür gün Revha Vadisi'nde konaklayacağını konuşuyorlardı. Sahabeler bunu işitince Allah Resulüne durumu bildirmek için yola koyuldular. Revha'ya 2 mil uzaklıkta Allah Resulüne yetiştiler ve durumu haber verdiler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber ordusunu Bedir istikametine doğru harekete geçirdi. O sırada Ebu Süfyan kervanı Bedir kuyularına getirmişti. Burada gecelemeyi düşünüyordu fakat gözetilmekten dolayı korku içindeydi. Orada bulunan Mecdi'ye herhangi bir kimseyi fark edip etmediğini sordu. Bunun üzerine Mecdi, hoşlanmadığım birini veya seninle Medine arasında bir düşman görmedim. Seninle Medine arasında düşman varsa bize gizli kalmaz. Ayrıca senden saklayacak da değilim, dedi ve ilave etti. Ancak binekleri üzerinde iki yabancı adam gördüm. Burada develerine su içirdiler diyerek gözcü sahabelerin develeri çökerttiği yeri gösterdi. Ebu Süfyan devenin dışkısını eline alarak ufaladı. İçinde bir hurma çekirdeği gördü. Bu Medine hurmasıdır. Buradaki adamlar da Muhammed'in casuslarıdır. Buraya yakın olduklarını düşünüyorum, diyerek burada konaklamaktan vazgeçti. Kervanın yönünü sahile doğru çevirdi ve Bedir'i soluna alarak hızla ilerlemeye başladı. Kervanı güvene aldığını fark edince müşriklere, Kervan için yola çıkmıştınız, Allah onu kurtardı. Artık geri dönünüz diye haber gönderdi. Ebu Cehil ise Bedir'e varmadan geri dönmeyeceğiz. Orada 3 gün oturup develer keseceğiz, yiyip içeceğiz. Kadınlar oynayacak ve şarkı söyleyecekler. Civardaki Araplar da bizi işitecek, bundan sonra hep bizden korkacaklar dedi. Ebu Sufyan Kureyş ordusunun Ebu Cehil'e uyarak geri dönmediğini duyduğunda, vah kavmime, bu Ebu Cehil'in işidir, geri dönmek istemeyişi, insanlara baş olma sevdasındandır, azgınlıktır. Azgınlık ise noksanlık ve uğursuzluk getirir demişti. Peygamber Efendimiz gelişen siyasi seyri adım adım takip ettiğinden artık kaçınılmaz bir ölüm kalım savaşıyla karşı karşıya olduklarını anladı ve ashabını toplayıp sordu. Sizce kervanı takip etmek mi, Kureyş ordusunu karşılamak mı daha uygundur? Muhacirler adına Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer ayağa kalktılar ve Kureyş ordusunu karşılamaya hazır olduklarını ifade ettiler. Ensar adına Sa'd bin Muaz ayağa kalktı ve "Ey Allah'ın Resulü, bizler sana inandık. Getirdiğin Kur'an'ın hak olduğuna şehadet ettik. Nasıl dilersen öyle yap. Şayet denize dalsan bizler de seninle beraber dalarız. Ensardan bir tek kişi bile geri dönmez" dedi. Bu sadakat ve teslimiyet dolu sözler üzerine Hazreti Peygamber'in mübarek siması tebessümle doldu ve dua ederek şöyle buyurdu: Öyleyse haydi Allah'ın bereketiyle yürüyünüz. Size müjdeler olsun ki Allah iki taifeden birini vaat etti. Vallahi ben sanki Kureyşlilerin harp sahasında yıkılacakları yerleri görüyor gibiyim. İki ordu Ramazan ayının 17'sinde Cuma günü Bedir sahrasında karşı karşıya saf bağladı. Çok sıcak bir gündü. O zamana kadar Araplar hep nesep, ırk ve akrabalık gibi kavmiyet duygusuyla harp ederlerdi. Şimdi ise kavmiyetin yerini din almıştı. Dini yüceltme duygusu Araplarda çok güçlü olan akrabalık asabiyetini bertaraf etmişti. Öyle ki baba, amca, dayı, evlat, kardeş, kuzen gibi yakın akrabalar bile farklı taraflardaydılar. O gün Hazreti Ebu Bekir oğlu ile, Ebu Ubeyde babası ile, Hazreti Hamza kardeşiyle karşı karşıya gelmişti. Büyük bir ibret tablosu sergileniyordu. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu: Karşı karşıya gelen şu iki grubun halinde sizin için büyük bir ibret vardır.
Biri Allah yolunda çarpışan bir grup, diğeri ise bunları apaçık kendilerinin iki misli gören kafir bir grup. Allah dilediğini yardımıyla destekler. Elbette bunda basiret sahipleri için büyük bir ibret vardır. Kureyşlilerden 3 kişi öne çıkarak Müslümanlardan 3 yiğit istedi. Bunun üzerine Hazreti Hamza, Hazreti Ali ve Hazreti Ubeyde karşılarına çıktı. Hazreti Hamza ve Hazreti Ali rakiplerini kolayca yere serdiler. Hazreti Ubeyde bacağından yara aldı. Bunun üzerine müşrik ordusu Ebu Cehil'in emriyle umumi taarruza geçti. Müslüman saflarında ise küfür saflarına buyurdu. Allah Azze ve Celle İslam ordusuna yardım için meleklerini göndermişti. Bedrin arslanları var kuvvetiyle küffar ordusuna hücum etti. Bedir Muharebesi İslam ve imanın varoluş mücadelesiydi. Hak Teâlâ bu savaşta melekler ordusunu da seferber etmişti. Bu ilk büyük cihada iştirak eden yüce ashab, Müslümanların en faziletlileri olma şerefine nail oldular. Bedir'deki bu harbe katılan melekler de diğer meleklere göre daha büyük bir izzet kazandılar. İslam ordusu o gün 14 şehit verirken, küffar ordusundan Ebu Cehil de dahil olmak üzere 70 müşrik öldürülmüştü. Bu savaş Medine'de kurulan İslam devletinin ilk büyük zaferiydi. Tüm Arabistan'da Mekkeli müşriklerin İslam ordusuna yenildiği haberleri dalga dalga yayıldı. İslam'a girmek isteyen insanların sayısı çoğalmaya başladı. Bedir kuyuları ve Şam ticaret yollarının idaresi Müslümanların eline geçmişti. Medine'de yaşayan Yahudiler, Müslümanlara verdikleri sözü tutmayarak Kureyşli müşriklere yardım ettiklerinden dolayı Müslümanlar ile aralarındaki barış anlaşması bozulmuştu. Bu yüzden Yahudiler Müslümanlar tarafından Medine'de kuşatıldı ve göç etmeye zorlandı. Ebu Cehil'in Bedir'de ölümünden sonra Kureyş'in başına Ebu Süfyan geçmişti. Akrabaları Müslümanlar tarafından öldürülen Kureyş ileri gelenleri intikam için yeminler etmişlerdi.